Neyi? Güzelce dik yap. Dik dik yap da kaysın. Böyle mi kaydıracaksın?
Evet.
Kaydır bakalım. Bırak. Onu da bırak. Arabayı da bırak. Hop.
Sen
Kaydılar. Bir de sen kay bakalım üzerlerine. Yavaşça gel. Yavaşça. <laughs> Fatih ne yaptın?
anahtar gibi kelebek diyorum.
Tamam. Kaydır bakalım ikisini beraber.
Kelebek şimdi.
Hop. Hadi hadi çabuk, bekliyorum seni. Ama istersen tek tek götürseydin çok yorulacaksın öyle. Ben alayım bir tanesini. Ben bir tanesini alayım mı?
Evet.
Hadi. Onu bırak, ondan sonra gel bunu al. Onu bırak, sonra gel bunu al. Hadi çık. Arabayı koy oraya. Hadi Fatih.
Ha.
Gel.
İnekler tabii onu çarpıyor. Onu çarpıyor.
<laughs>
Çarpmıyor da.
He. Gel.
Ee, hala çıkıyor.
Aferin sana bak. Fatih. Önce ineği koy. Ondan sonra arabayı arkasından koy, tamam mı? Dik koy ama ineği. Dik kaysın. Öyle yanık, yamuk kaymasın. Güzelce koy ineği.
Bakın.
Heh öyle dik koy. Dik koy dik. Heh. Tamam. Kaydır şimdi ineği. Arkasından da arabayı. Hoppa. Dur. Şimdi bekle. Bekle düzeltelim ki sen bunları çarpma. Hop, bunlar kaydı. Bekle. Bekle. Topu da kucağına al. Topu sen kucağında tut. Kayın bakalım. Hoppa.
Ben sen de öne kaçacağım. Hadi oraya koy. Koy. Ben tabii oraya kalacağım.
Tamam. Bir dahaki bölümümüzde daha güzel şeyler yapacağız, tamam mı?
Hadi öne git.